Arkadaşlar yine elimde çapa. Yine otlarla uğraşıyorum. Şu sınır, yani komşuyla sınır burası, komşunun tarlasıyla. Bu arayı temizlemem lazım. Yani kendi sınırımızın üstü. Hep ot, ot var, bıtırak var. Şöyle kesip böyle şu tarafa taşıyacağım. Şu arayı açacağım. Açmazsan orman gibi oluyor. Ağaçlardan bir şey alamazsın meyve. Temizlemezsen. Şöyle temizlersek şöyle ağaçlarımızdan meyvelerimizi de alırız rahat. Dikenler olmuş bakın. Bunu kesmezsen bu diken her yeri sarar. Bütün tarlayı sarar. Bu da eriğin vermiş olduğu fideler. Şunlar fidan. Şunu bırakacağım arkadaşlar. Şunu kesmeyeceğim. Geri kalanları keseceğim. Onu büyüteceğim. Onu büyütüp evin yanına dikeceğim. Evin yanında da olsun bir tane. Evet, şunu alır mısın anne? Orada dallar var ya. Onların üstüne koy. Yapma oğlum. Merhaba Cesur. Tarlayı mı gezmeye geldin oğlum? Cesur. Cesur da cesur ama. Çok tatlı maşallah ya. Köpeğimi çok seviyorum. Şöyle temizliyoruz işte. Yani böyle gidiyoruz. İşlerimiz böyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Soruyorum, hiç oralı olmuyorsunuz. Ne işler yapıyorsunuz? Nelerle meşgulsünüz? Hiç cevap yok. Bizim köy işleri böyle. Hep tarla, bahçe, sonbahar. İşte şey yapıyorsun. Yazın ekiyorsun. Kışın kesiyorsun böyle. Yazın ekme işi oluyor. Kışın kesme işi oluyor. Köylünün işi böyle.
Elif nerede?
Gitti.
Elif! Burada yaramazlık yapamadı. Müdahale ettim hep. Hemen kaçtı hemen.
Anne bak. Fındıkta.
Böyle şeyler tırpanla. Erkekler yapıyor böyle şeyleri. Bizim evde ben yapıyorum. Adam çünkü cumartesi, pazar hep çalışıyor. Evde kalmıyor, fırsatı yok hiç. O da iyice yoruldu yani.
Çok yoruldu dedim, bu hafta çalışma. Dinlen biraz. Hemen hemen kaç aydır hiç hafta sonu tatili yapmıyor. Hep orada, fabrikada hep. O da yoruldu iyice. Efe bak şurada domatesler var. Oradan girme dur. Şöyle gir. Kanatlar var ya. Şurada. Yürü. Gir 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 oraya, al onları.
Hı hı.
Al da ye. Niye oraya attın? Yesene. Efe, o domatesleri çekebilirsin anneciğim. Domatesleri çekmeden almak için uğraşıyor da. Diyorum domatesleri de çekebilirsin. Bizim ya halamın kızı var Funda. Kızını almış, küçük kızını, daha küçük. Onunla beraber televizyondan izliyorlar beni. Çok tatlı Asel, Asel'i yerim ben. Çok tatlı. Koronadan dolayı göremiyorum. Gidemiyoruz. O da gelemiyor. Ama gördüm geçen akşam. Mesaj atmış, resim atmış. O kadar güzel ki oturmuş annesinin yanına. Beni izliyor televizyondan. Funda izlemeye devam et. İzleyin beni. İzlemelerimiz düşüyor. Hep bahçe işiyle uğraşıyorum. Ne yapayım? Yağmur yağmadan diyorsun hadi şunu yapayım. Hadi bunu yapayım. Mecbur videolarımız hep ot kesme, ağaç budama. Mecburen yani işim o.
Zaten kanalım da o yani. Günlük yaptığım işler. Bu aralar da günlük yaptığım işler. Sonbahar. Sonbahar ne yapalım? Sonbaharda da bu işler yapılıyor. Mesela evin etrafını, o meyvelerin dibini kazmadım. Kazmadan buraya geldim. Çünkü burası daha önemli. Yağmurdan sonra hemen traktör sürebilir. Traktör sürmeden buranın pisliklerini temizlemem lazım. Şimdi 5 kilo yoğurt mayaladım, süt. Yoğurt mayaladım 5 kilo. Süzme yoğurt yapacağım arkadaşlar. Yarın Allah izin verirse süzme yoğurt yapmayı düşünüyorum. Bir de üzüm pekmezi aldıracağım eşime. Ben çarşıya gitmiyorum. O ödenecekleri ödüyor, alacaklarını alıyor, geliyor. Söyleyeyim de üzüm pekmezi alsın. O süzme yoğurdun üstüne döküp muhteşem oluyor. Harika oluyor. Tatlı niyetine hafif. Mesela diyelim ağır tatlılar dokunuyor. Süzme yoğurdun üstüne dökün pekmezi. Hafif bir tatlı. Çok güzel oluyor.
Sağlıklı.
He?
Sağlıklı.
Çok sağlıklı bir de, evet, hem hafif. Öyle düşünüyorum yani. Pekmezi şeyi yapayım. Süzme yoğurdu. Pekmezi de aldık mı? Ya benim üzümüm, armutum falan olsa ben pekmez yaparım. O evin karşısına meyve yaptık biz eşimle. İşte buraya taşındıktan 2-3 sene sonra meyve yaptık. O meyveler gelişmedi. Öyle böyle kaldı. Ne ilerledi ne yaprak açtı, böyle kaldı. Kurumadı da. Neyse onlar baktık, onlardan umut yok. Tekrar gittik. Tekrar fidan aldık. Onlar iyi, inşallah onlar verir. Onlar biraz güzel yani. Biraz boy attılar, yaprak verdiler. Bir tanesi hatta çiçek verdi. Dedim herhalde armut verecek. Daha çok küçüktü. Çiçeği düştü. Ama olacak gibi onlar yani. Mesela şu ceviz. Bu cevizi bir yola sokmak lazım. Şu etrafa yayılmış, açılmış. Onları kesmek lazım. Tarlaya gittiğiniz zaman arkadaşlar illa yiyecek bir şey bulunuyor. Efe de domatesleri oraya koydu. Harika.
Bunu eşime yaptıracağım. Oradaki fındıklar gidecek.
Nereye?
He?
Nereye?
Karşıya. Kepçeyle.
Ben de keseceksin sandım.
Yok yok. Keser miyim? Onları diktiğimizde Elif daha yürümüyordu. Kucağımdaydı. Oradan alacağız. Allah izin verirse. O karşıdaki fındık sırasına yapacağız. Şuradaki hayvan gübresini kepçeyle şu açık alana döktüreceğiz. Fındıkları buradan aldıracağız. Karşıdaki fındık sıralarına dikeceğiz. Hepsi bir yerde olsun. O da eşim evde kalınca olacak. Allah'tan komşumuz var. Komşumuz harfiyat işleri yapıyor. Onun kepçeleri var. Hemen şurada evi. Oradan hemen kepçeyi sürüyor. Hemen burada kendi tarlasından. Buradan işlerimizi hallediyor. Allah razı olsun. Arkadaşlar komşunuzda bir şey olduğu zaman, komşunuz mal yaptığı zaman ya da komşunuz bir şey aldığı zaman kıskanmayın. Fesatlık yapmayın. Çünkü komşudaki yani komşunun malı, komşunun her şeyi bir gün olur size de faydası olur. Bak komşumun kepçesi var. Geliyor burada işimi hallediyor. Ha komşum olmasaydı kim bilir nerelerden arayacaktık. Adam gelirken yol parasını bile alacaktı senden. Ama ne yapıyor? Şuradan hemen atlıyor. Komşu hatırı. Komşuluk. Allah daha çok versin komşularımın hepsine. Çünkü faydası oluyor. Komşunun malı senin malın sayılır. Ne diyor? Mesela komşuda pişer, bize de düşer. Bu büyüklerimiz laf söylemiş ama boşuna söylememiş. Ama şimdi bir şey var. Komşularda bir, ya ne bileyim ben, tanıdıklarda, komşularda bir kıskançlık var. Aa, onu almış duydun mu? Ne? Yapmayın. Fesatlık yapmayın. Allah herkese versin. Çok şükür. Var komşumun kepçesi, var komşumun traktörü, tarlamı sürdürüyorum. Gübremi attırıyorum. Bak o fındıklarımı oradan sökecek. Oraya çukur açacak. Fındıklarımı dikecek. Kim gelir 2 ocak fındık için? Kim, hangi kepçe gelir? Ta oraya gelemeyiz abi diyecekler 2 kök fındık için. Ama komşum hemen atlar gelir. Allah razı olsun.
Allah vermiş almış. Daha çok versin Allah. Bak şuraya patates ekmişsin. Efe.
Nereye?
Buraya.
Senin dediğin o puf şeyler mi onlar?
Puf mu? Puf ama daha olmamış bak.
Hı.
Kahverengileşmeye başlamış. Bu iyice olgunlaşınca böyle sıkıyorsun duman çıkıyor. Sıkıyorsun duman çıkıyor. İçindeki ama kokusu mantar gibi kokuyor.
Ne işe yarar ki?
Bak burada olmuş ama çimenlikte de olmadığı için puf olmamış bak.
Hı hı.
Pufa dönüşmeye başlamış sanki ortası, gördün mü?
Evet.
Genelde çayırlarda, çimenlerde oluyor. Bir babana dedim ormana gidelim. Orman da arkadaşlar şurada yürüsen 20 dakika sürmez. Yürüme. 15 dakikada ormanda bulursun kendini. Yakın. Ama yanında eşin olmayınca hiç tadı olmuyor yani. Gidip de ne yapacağım orada? Eşim olsa mangal yakarız. Mantar ararız. Daha neşeli olur. İnşallah. Şimdi ustabaşı oldu fabrikada. Ustabaşı oldu. Hep fabrikada. Eve geliyor. Evde de rahat bırakmıyorlar. Hep telefon, hep telefon. İnşallah bir boş vakti olur da götürür bizi ormana. Şuraya bakın. Benim burada enginarlarım vardı. Şeyden, otlardan kaybolmuş. Bak bir tanesi şurada. Enginar. Şimdi buraları açınca onlar da çıkacak ortaya. Şöyle bir tanesi şuralarda bir yerdeydi ama bulabilirsek. Bir tanesi şurada.
Hani?
Bir tanesi de bak şu şey var ya bak gri gibi duruyor.
Ha, gördüm. Evet.
Bak bir tane de orada. Gördün?
Evet.
İşte onları buraya yaptım. 3, 5 kök almıştım. 3 kök çıktı.
O da alttan fide veriyor. Fide ile çoğaltılıyor. Şimdi bu fındıklarımın alma nedeni arkadaşlar. Şimdi bu fındıklarımı buraya niye diktik? Buradan niye alıyoruz?
3 Ocak.
Zamanında bunu akıl etmedik. Komşunun yerine uzanıyor dallar. Daha da büyüyecek. Bundan kocaman olacak. Komşuya daha çok zarar verecek. Bir de tarla sürülürken şu kısım yüksekte kalıyor. Sürülmediği için. Bu kısım da aşağıda kaldığı için mahsul su altında kalıyor, su. Çukurda kalıyor çünkü. Ben bu fındıklarımı alırsam traktör burayı sürecek. Burayla eşit olacağı için hem fındık hepsi bir arada olacak diğer fındıklarla. Hem de buraya ektiğim mahsul su altında kalmayacak. O yüzden alıyoruz. Bak şunlar aşağıda kalmış. Bak bunu demek istedim ben. Gel böyle. Şimdi bu fındıklar burada olduğu için traktör süremiyor. Bakın şurası aşağıda. Bir kanal gibi şöyle. Ama bu fındıklar gidince Allah izin verirse çok güzel olur. Bakın nasıl açıldı. Bakın şöyle otları aldım. Şöyle. Bakın tertemiz oluyor. Ağaçlar ortaya çıkıyor. Güzel oluyor. İnanın yazın burayı kaç sefer temizledim bilmiyorum. Ben yazın burayı çok temizledim. Çünkü niye temizledim? Burada pırasa vardı. Pırasa, fındık. Temizledim ama bakar mısın? Sanki hiç temizlememişim. Niye böyle ben anlamıyorum. O yüzden bıraktım burayı. Seneye burayı yapmayacağım bahçeyi. Bıktım çünkü. Çapalıyorum ama önüme bir şey geçmiyor. Mahsul alamıyorum. Şurayı da o tarafa mı alsam? Buraya mı keseyim? Bir ot var. Aynı şey gibi. Odun gibi kesilmiyor. Şuraya bakın. Sanki hiç balta vurulmuş şey. Sopa vurulmamış buraya. Allah'ım yarabbim. Yap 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 aynı. Burası sürülecek zaten. Şöyle. Şuralarını alayım. Orayı da komşunun tarlası sürülürken gider herhalde değil mi?
Evet gider.
Şu kısım. Burada zaten traktör şuradan giriyor. Traktör alır orayı. Şimdi ben incelemeye kalksam inanın buradan çıkamam bugün. Efe et istedi. Dışarıdaki sobada et kavuracağım. Efe eti çok seviyor. Değil mi anneciğim?
Evet çok seviyorum.
Etçi etçi Efe. Diyorum ki acaba diyorum Efe kasap olsa nasıl olur?
Olmam.
He?
Kasap olmak istemiyorum.
Kasap ne olmak istiyorsun?
Hı. Tıp sekreteri.
Tıp sekreteri. İyi bari randevuları senden mi alacağız? He?
Evet.
<laughs> Bari annene torpil yaparsın. He?
Adalet.
He? Adaletli davranacaksın değil mi oğlum?
Evet.
Aferin oğluma. Bravo. Şimdi bakın. Mis gibi oldu.
Gördüğünüz gibi. Geldiğimde orman gibiydi burası. Yapınca oluyor. İşte bizden bu kadar. Tarlayla işim bitti. Çünkü başka zaman çapalarım. Bugün şimdi eve gideceğim. Çocuğuma kavurma yapacağım. Öyle yani. Tarladan geldik arkadaşlar. Ben akşam et çıkarmıştım dondurucudan. Löpet çıkarayım derken gerdanını çıkarmışım bakın. Gerdan çıkmış. Ben de dedim çocuğa bir kavurma yapayım. Löpet kuşbaşı yapıp ama çocuğumun şansı yokmuş. Maalesef gerdan çıkarmışım. Gerdandan da et temizlemeye uğraşıyorum böyle. Şimdi diğer başka bir poşet çıkarsam onun erimesini beklemek gerekiyor. Buradan ne çıktıysa onu yapacağım. Bu arada benim yetiştirdiğim tosunun eti bu. Hiç iğne yapmadık biz hayvanımıza. Sadece yonca, işte saman. Hiç şey yapmadık yani, vitamin iğnesi falan. Hiç iğne görmedi. O kadar sağlıklı bir şekilde yetiştirdik. Burada kurban kesmiştik. İşte komşularımız, akrabalarımız, 7 hane toplandık. Burada kestik. Aslında düzgün bir şekilde koymuştum dondurucuya kemiklerini, kavurmalığı filan ayrı ayrı ama ben akşam niye bunu çıkarmışım ben anlamadım. Şimdi yarın yapayım desem hadi et çıkarıp şimdi canımız istedi bir kere değil mi Efe?
Hı hı.
Şimdi yarını bekletmeyeyim. Aslında şey istiyorum arkadaşlar, böyle evde eti hazırlayacağım. Her şeyini alacağım doğru ormana. Ormanda bir şey tava kavurma yapacağım. Çınar ateşinin çınar odunuyla böyle kömür gibi yanıyor çınar odunu. Çabuk sönmüyor. Ben evde kavak odunundan yapıyorum. Sürekli dolduruyorum sobanın içini. Çınar falan yok. Ay öyle işte. Mıncık mıncık et bulmaya çalışıyorum.
İşte arkadaşlar şu gerdanı işte doğradım. Gerdandan ne çıktıysa. Bakın içindeki iliği de aldım. Kuşbaşı yapacaktım çocuğuma bol bol ama yanlışlıkla kemik çıkarmışım. Bakın iliği de koydum içine. Bu şekilde kavurdum. İçine biraz kendi suyunu çektikten sonra yine sıcak su koydum. Onunla da kavurdum. İçine bir tane soğan. Artık etim pişti. Tatlandırmaya geçtim. 2 diş sarımsak koydum. Sarımsaksız olmaz. Et sarımsaksız olmaz. Dağ kekiği var. Dağ kekiği üzerinde çiçekleri bile duruyor hala. Çok güzel mis gibi kokuyor. Bir de mesela bazı insanların midesi eti hazmetmiyor. Mesela nasıl rahatsız oluyor, ağır geliyor. İçine kekik koyduğunuz zaman arkadaşlar hazmı kolaylaştırıyor kekik. İçine kekik koyun. Rahatsız olan insanlar içine kekik koyabilirler eti. İşte pul biber, kendi pul biberimi kendim yapıyorum ben. Şöyle pul biberimi koyacağım. Tuz. Biraz da böyle kavrulsun. Muhteşem bir koku yayıldı. Baharatı işte soğanını, sarımsağını koyunca kokusu bambaşka oldu. Şöyle bak. Ondan sonra arkadaşlarım pilav yaptım. Pilav üstü yapacağız. Gazlı içecekle. Pişsin de etimiz. Öyle işte böyle. Biz burada yemeği sevdik arkadaşlar. Cesur'un Cesur hayır hayır Cesur. Cesur'u ayırdık sıcak diye başka yere koyduk. Soğusun diye. Sabırsızlıkla dolanıp duruyor orada. Anneciğim bak Cesur bak seninki orada oğlum. Soğutuyoruz çocuğu.
Vereyim mi?
Koy önüne bakayım ne yapacak, sıcak yiyebilecek mi? Cesur. Çak.
Cesur gel. Yok yemiyor. Yiyor.
Çok acıkmış.
Yiyor mu?
Dolanıyor.
Ayran yapacaktım arkadaşlar. Normalde hep sürekli gazlı içecek içirmiyorum çocuklara ben de. Çocuk işte arada bir canları çekiyor. Bugün de dedim ki onlara şey alayım. Gazlı içecek alayım. Tarlada da sıcağın altında da yorulduk. O yüzden. Ne oldu Efe? <laughs>
O da mı yemek istiyor?
Yok.
Ne oldu?